Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü'den flash uyarı geldi. Pozitif vaka sayısı fazla dedi Tevfik Özlü. Biliyorsunuz ki Türkiye'de günlük vaka sayıları beş ila yedi bin vaka sayısı arasında değişiyor ve Tevfik Özlü de yaptığı açıklamalarda bu rakam hala çok fazla dedi. Ayrıntılara hep beraber bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videoya geçelim. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü salgının devam ettiğini vurgu yaparak vatandaşları dikkatli olmaları yönünde uyardı. Koronavirüsü taşıyıp bulaştıran sayısının pozitif vakalardan fazla olduğunu ifade eden Özlü, şu andan itibaren tedbirleri aksatmamak lazım, gevşememek lazım. Rakamlar şu anda iyi. otuz bin civarında rakamlar varken şimdi altı binlere kadar indi. Ama dikkat ederseniz biz Nisan ayında ilk vakaları yaşandığı zaman pik, yani en çok vaka sayısı beş bin idi. Bugün bakıldığı zaman ondan daha yüksek bir sayı var. Yani ciddi sayıda toplumda virüs taşıyan ve dolaşan insanlar var dedi. Ve bildiğiniz üzere dün akşamki vaka sayısı altı binlerde de değil yedi bin yüz gibi bir vaka sayısı çıktı dün akşam. Yani ciddi bir vaka sayısı çıktı ki baktığımızda Tevfik Özlü şunu vurguluyor. Nisan ayında biz koronavirüsü ilk yaşadığımız zamanlarda en fazla vaka sayısı beş bin idi. Ve şu anda baktığımızda vaka sayıları altı binlerde yedi binlerde. Yani o zamana göre şu anda daha yüksek bir rakam olduğu için şu anda daha da ciddi aslında durum. Tamam, otuz binlerden altı binlere inmiş olabilir ama biz Nisan'da yaşadığımızda vaka sayıları beş binlerdeydi ve yasaklar ise binlerde filan tamamıyla kalkmıştı. Şu anda ise Nisan ayındaki vaka sayılarından daha fazla bir vaka sayısı var. Bu da tabii ki ciddi bir durum açıklamasında bulundu Tevfik Özlü. Umarız yakın bir zamanda bu vaka sayıları daha da düşecektir. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri haberdar edeceğiz gelişmelerden. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.